Selam dostlarım. Yeni bir video ile de karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte kanalımda bir farklılık yapacağız ve bugün arkadaşlar bambaşka bir tokenden bahsedeceğiz. Dostlarım, videoya geçmeden önce videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen token hakkında kendi görüşlerimi, kendi yorumlarımı vesaire işte sunacağım. İsterseniz alım yapabilirsiniz. Alım yapmak isteyen dostlarım için tokenin işte web sitesini, Telegram adreslerini, Twitter adreslerini vesaire tüm adresleri bırakacağım. Alım yapmak isteyen dostlar isterseniz bu videoyu izleyerek bilgiler elde edinebilir. İsterseniz Telegram adreslerine girerek yazılı bir şekilde veya işte özel sohbetlerle yöneticilerden bilgiler elde edinebilerek bu tokenin sahibi olabilirsiniz. Zaten token arkadaşlar son zamanlarda YouTube'da çok da fazla videosu çekilmeye başladı. Ben de araştırdım. Arveland adlı bir token, Arveland token ve Arveland Metaverse ve Web 3.0 ekosistemine dahil olan bir token arkadaşlar. Metaverse olarak daha fazla ön planda bulunduruluyor. Şimdi arkadaşlar o tokeni inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Umarım video hoşunuza gider, umarım token hoşunuza gider ve umarım bu video en azından ortalama bir şekilde kanalımızın izlenmelerine bakacak olursak ortalama 1000 izlenme civarına ulaşabiliriz İnşallah. Arveland token yani YouTube arama sekmesi dahi yazınca arkadaşlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi arveland token, yani burada görüyoruz ki Engin Dede adlı arkadaşımız paylaşım yapmış arveland token ön satış. Sonra Coin Haber adlı arkadaşımız Arveland Arve token ön satış hedefi. Arveland scam projemi tarzı işte isterseniz bana inanmıyorsanız vesaire, hani ben görüşlerime katılmıyorsanız bu videoları da izleyebilirsiniz. İşte ön satışı tekrardan Engin Dede'nin videosu vesaire vesaire arkadaşlar görüyorsunuz. Burada Arveland token hakkında birçok video var. Yani YouTube'da araştırarak sadece benim videolarım değil, birçok insanın, birçok arkadaşın, birçok benim gibi bu işte parmağı olan YouTube'da uğraşan arkadaşların videoları çıkıyor. Her neyse, yatırım önerisi ve tavsiyesi vermedim, tekrardan bildiriyorum. Dostlarım şu anda tokenin %42'lik bir oranı satılmış. Gördüğünüz gibi geriye kalan sadece %57'lik bir oran geriye kalmış. Sayfayı yenilediğimiz zaman bakalım bu değişim olacak mı? Şu an için bir değişim olmadı ama günler geçtikçe token hızlı bir şekilde tükenmeye devam ediyor. 61 gün süresi var. Yani bitiş süresi, hatta şöyle sizler için sayfayı Türkçe'ye çevirebilirsek arkadaşlar güzel olur. Bakalım burada çeviri butonunu bulabileceğiz mi? Yani bulamadık ama olsun arkadaşlar, İngilizce bir şekilde de devam edebiliriz. Sayfamıza geldiğimiz zaman burada white paper'ları var. White paper'larını da yeni sayfada açalım ve sizlerle birlikte arkadaşlar güzel bir şekilde kontrol edelim.
Evet dostlarım, sayfamızın ana bölümü bu şekilde ilerliyor. Burada gördüğünüz gibi Metaverse altyapılarından vesaire dahil olduğunu gösteriyor. Hatta sizlerle birlikte bakalım. Avantajlı blockchain projelerine erken erişim sağlayın. Metaverse Games ve NFT'ler ile gündemdeyiz. Metaverse'de bir arazi ticareti piyasası yaratıyoruz tarzında bir açıklama yapmışlar arkadaşlar, görüldüğü gibi. Buradan aşağı doğru indiğimiz zaman Binance Smart Chain ağından, MEXC borsasından, PancakeSwap borsalarından alımlar sergileyebiliyoruz. Burada diyor ki arkadaşlar network yani ağ adresi Binance Smart Chain. Totalde bu şekilde Arve Coin bulunuyormuş. Ve arkadaşlar bir adet BNB'ye 30.000 adet Arve Coin alınıyormuş gördüğünüz gibi. Minimum alım ise 0.02 BNB'lik alım yapabiliyoruz. Maksimum alım ise arkadaşlar 50 adet BNB'lik alım yapabiliyormuşuz. Burada dendiği gibi gözüküyor zaten burada. Aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar burada zaten bizim projemizin detaylarını anlatıyor gördüğünüz gibi. Hatta burada da sizler için birlikte Türkçe'ye çevirebiliriz. Çevir bölümüne bastığımız zaman gördüğünüz gibi Arveland Metaverse NFT ekosistemindeki blok zinciri projelerin yükseltilmesini sağlar. Avantajlı blockchain projelerine erken erişim sağlayın. Metaverse Games ve NFT'ler ile gündemdeyiz. Metaverse bir arazi ticareti piyasası yaratıyoruz. Yani ilk başta yazdığı gibi yazılmış arkadaşlar. Roadmap'leri bulunmakta şu anda ikinci çeyrekte 2022'nin ikinci çeyreğinde bulunuyorlar ve hatta bakalım ne yazmışlar buraya. Web sitesi başlatımı oluştur, tanıtım belgesi ve lansmanı. Yani web sitesi başlatımı, tanıtım belgesi ve lansmanı yapıldı. 2022'nin 3. çeyreğinde yapacak projeler var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hatta şuraya kadar bir çevirelim. Çıkmadı ama olsun, şöyle çevirelim. Burada diyor ki güvenlik denetimi, PancakeSwap listelenmesi, Maxis borsası ve Indox listelenme IDO platformu. Yani burada da 3. çeyrekte listelenmeler olacağı gözüküyor ve 3. çeyrekte burada devamı da var arkadaşlar. Çevirelim. Merkezi olmayan satış öncesi platform lansmanı. Güzel bir şekilde projelendirilmişler. Gördüğünüz gibi ilerliyorlar bu şekilde. Burayı da çevirelim dostlarım sizler için. BSC için dağıtılan dolap akıllı nane ortaklık daha fazlası vesaire ilerliyor. Arve Network, Binance Smart Chain, Yahoo Finance, işte PancakeSwap, CoinMarketCap, CoinPaprika, ICO Holder ve CoinGecko'da listelenecekler. Timleri gözüküyor arkadaşlar. CEO'ları burada. Burada da geri kalan kısımlar bulunuyor. Yani yardımcı liderleri vesaire aşağı doğru indiğimiz zaman geri kalan bölümleri bulunuyor. Dostlarım ana sayfamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ana sayfa yapmışlar. Buraya da bir Metaverse olayını eklemişler gördüğünüz gibi burada var. Bakın dans ediyor arkadaş. Her neyse Buy bölümü var. Buy bölümüne bastığımız zaman Binance Wallet, işte Wallet Connect veya Trust Wallet veya MetaMask. Zaten buraların arasında en popüler olan MetaMask ve Trust Wallet cüzdan adresleri. Trust Wallet veya MetaMask kullanmasını biliyorsanız üstlerine tıklayarak arkadaşlar mesela Trust Wallet'a basacaksınız. Ama ilk önce buraya adresinizi yapıştırmanız gerekiyor. Yani arkadaşlar yeni sekme açıp buraya Trust Wallet yazıp arkadaşlar, Trust Wallet yazıp bu uygulamayı işte gerek Chrome eklentisi olarak veya gerekse Chrome'unuza işte bilgisayarınıza indirerek sahip olabilirsiniz. Yani basit bir şekilde kullanımı var. Gerekse arkadaşlar Telegram gruplarına katılarak detaylı bilgiler elde edinebilirsiniz dediğim gibi veya MetaMask veya işte Trust Wallet adresiniz varsa alım yapmasını biliyorsunuz zaten, copy contract der demez buradan bakın adres kopyalandı ve buraya gelelim, hatta yeni not kısmını açalım. Metin belgesi. Üzerine tıkladığımız zaman arkadaşlar adresleri yapıştırıyoruz ve bakın A bölümü burada çıkıyor. Yani bunu yapıştırır yapıştırmaz ondalık sayılar işte bilmem nesi bilmem nesi tarzında çıkıyor ve uygulamadan yani Trust Wallet'tan veya MetaMask'tan bu coin'e sahip olabiliyoruz. Şimdi projelerine yani white paper'larına geçecek olursak Metaverse, Web 3.0 ekosistemi ve NFT projesi olarak başlamışlar. Güzel bir sunum hazırlamışlar dostlarım bizler için. Buraları çok fazla sizler için şey yapmayacağım ama dediğim gibi Google çeviriyi açarak Türkçe'ye çevirerek gerekli bilgiler elde edebilirsiniz. Zaten ben sizlere az çok anlatımımı sunuyorum. Güzel bir proje olduğuna inanıyorum. Şu anlık ön satışta ve bir kısmı tükendi arkadaşlar. Böyle aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada da anlatıyor. Team bölümünü %10, ekosistemi %10, presale yani satış bölümünü %40, NFT'ye %5, marketing bölümü %7,5, liquidity kısmına %20'lik bir oranlar etkilenmiş. Roadmap'lerini zaten göstermiştim ve Türkçe'ye çevirmiştik zaten hep birlikte. Aşağı doğru iniyoruz. İndikçe geri kalan NFT bölümünü, işte Metaverse bölümünü ve Twitter adreslerini vesaire her şeklini görebiliyoruz. Şimdi dostlarım Telegram adresleri burada gördüğünüz gibi. We have in Telegram. Telegram uygulamasını aç der demez burada gözüküyor dostlar. Gördüğünüz gibi sizlerle birlikte ben de o Telegram uygulamanın grubundayım. Buraya geldiğimiz zaman işte selam verirsiniz. İşte selam, nasıl alım yapabilirim tarzında bir soru soracak. Selam nasıl alım yaparım deyin arkadaşlar mesela. Sizlere yardımcı olacaklar. Bunu gönderdiğimiz zaman hepsi Türk grubundan bizlere yardım edecek. Global grubu var. Global gruplarını da gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi global gruplarında işte İngilizce konuşarak da detaylı bilgiler elde edinebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da Arveland Token'in gördüğünüz gibi takipçisi de güzel bir oranda ilerliyor. Şu anda Twitter hesapları da karşımızda bulunuyor. Çok güzel bir Twitter hesapları da bulunmakta dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arveland Token hakkında sizlere gerekli bilgileri sunmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar video. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.